Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisinin ee, Nazi Almanyası, hatta pardon Almanya bölümünün kaçıncı bölüm olmasından beşinci bölümü. Hatırlarsanız bir önceki bölümde şu Finlandiya'yı almıştık ve Letonya yok, Litvanya Savaşı yapmıştık sanırım. Neydi lan bunun adı? Litvanya Savaşı, evet, Litvanya Savaşı yapmıştık ve galip gelmiştik. Rusya'dan da birkaç toprak koparmıştık zaten bu sayede. Hala bu arada Letonya duruyor. Ee, şu bu bölümde ne mi yapacağız? Şu Avrupa'yı bir toparlayalım. Biraz çirkin gözükmüş. Toparladıktan sonra aşağılara doğru kayarız ya da Ukrayna Savaşı falan filan yaparız. Şu anda na, ne yapıyorum ben? İtalya'nın şeyin olmasını bekliyorum. Hatırlarsınız en son biz bir de İtalya'yı almıştık. Orayı da unutmayalım. Hemen şu yüz elli iki binliği bir şuraya böyle birleştirelim. Şey yapalım, yönlendirelim. Buraya beş bin. Ee, buraya da beş bin gönder. Şöyle sırayla beş bin, beş bin. Yalnız oraya elli bin gönderdim. O yüzden buraya beş bin gönder. Hatta buraya bunun yarısını abi. Hatta sen hepsini göndersene bir. Hepsini alalım bir, elinizde ne varsa. Ve İsviçre Savaşı'na doğru gönderiyoruz. Neden öyle bir şey yaptım? Çünkü burada adamların başkenti var. Başkentleri bizi biraz sıkıntıya sokabilir. O yüzden öyle bir şey yaptım. yüz iki bin buradan geliyor. elli bin de oradan geliyor zaten. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, seksen yok ne sekseni be. yüz seksen üç kişilik bir şey olmuşuz. Biri bana savaş ilan etti. Gürcistan abi bir yürü git şuradan ya. Bir, bir yürü git ya. Evet. Şimdi burada bir elli bin var. elli bini şöyle bir paylaştır. Aynen. Şu an gayet güzel. Şuralara da bunu böyle paylaştıralım. Böyle. Tamam, şu an gayet iyi. Şu an gayet iyiyiz. Başkentte zaten kırk yedi binlik bir ordu var. Hatta daha da fazla. Şöyle bir İsviçre savaşımızı ilan edelim. Zaten şey de gelmiş. Neydi onun adı? Enflasyon da gelmiş. Hemen bu orduların hepsini bir gönderelim. Bir çıkarma değil de neydi lan onun adı? İşte şeyle gönderelim işte, savaşla gönderelim. Ve İsviçre'yi de topraklarımıza katmanın zamanı geldi ve geçiyor. Şimdi ilk savaşlarımızdan galip, galip olduk ve yani iki turda İsviçre'yi yendik bu arada. Almanya tarihinin en ama pardon büyük olarak savaşlarından en kısa süren savaşı diyebiliriz buna. Hemen İsviçre'nin tüm topraklarını ele geçirmek istiyorum. Yani sahip olmak istiyorum. Hemen talepleri gönderden ordumuzu, ay onun toprak onun topraklarını bizim toprağımız yapmaya başladık. Şuraya şimdi bir kaç bin gönderelim biliyor musunuz? Buraya bir elli bin gönderelim mi? Böyle bir manyaklık yapıp. Buraya da kırk beş bin. Şöyle bu oralar bir yola çıksın. Bizim de o altı milyon paramız olmuş bizim de. O zaman ben şöyle bir buradan araştırmaya mallara da biraz veriyorum. Ve buralardan adamları toparlamaya başlıyorum. Şöyle adam basa basa gidiyoruz. Şöyle kıyı taraflarından toplayalım. Ondan sonra şuralardan toplayalım, toplaya bir yirmi bin, on bin civarı her toprağa yirmi bin gelecek şe-, şekilde ayarlayalım. Şu to-, şu iki toprak hariç tabii ki de. Zaten oralardan manyak orada çıkmış. Güzel. Şu an gayet iyi. Şöyle oraları basabildiğimiz kadar bastık zaten. Biraz daha basarız. Evet, bakalım orada ne kadarlık bir ordu olacak. Şöyle hepsini gönderelim.
Şu tarafların hepsini ben buraya göndereceğim. E bu tarafı da buraya göndereceğim tabii ki de. Şu ordular evet böyle bir yola çıksınlar. Burada bayağı bir karmaşıklık oldu ama hemen düzelir zaten onlar. Hemen tur geçelim hızlıca. Bu arada İsviçre'yi de biz asimile etmeyi unuttuk. Hemen edelim. Tek turda zaten edebiliyoruz. Evet ettik hemen. Ee, bize bir şey gelmiş lan. Ne oldu lan az önce? Neyse. Lebensraum. Seni kuracağım oğlum. Şöyle bakalım. Hemen buna ver nüfus artışına. Ve şu an gayet iyi bir durumdayız. Hemen savaş ilan et. İspanya demeden önce ya da D A D. Şöyle bir gönder. Bunu buraya. Bunları böyle gönder. Bu yirmi beş binini şöyle böl. Buraya. Arkadan. Şimdi arkadan. Başkente doğru güzel bir ordu çıkacak. Göndereceğim pardon. Şöyle bunların hepsini şurada bir böyle bir birleştir. Bir saniye. Şuralardan hepsini bir toparlayalım. Tamam, tur geçebiliriz. Şöyle bakıyoruz. Evet, pek bir şey yapamadı zaten. Zaten de yapamaz. Çünkü İspanya'sın sen. Şöyle gönderelim hemen. üç bini de böyle gönder. yirmi sekiz binlik abi sen neden oraya gidiyorsun? Sen buraya gideceksin. Daha sonra yirmi beş bini böyle buralarda bölüştür. altı bin altı bin de bunları bölüştür. Daha sonra bunların hepsi abi, bunların hepsi şeye, başkente gidiyor. Hepsi birlikte gitmesin. Teker teker gitsinler, daha iyi olur. Daha kuvvetli olur. Hepsini aynı civardan gönderiyoruz işte. Evet, sonra da turumuzu geçebiliriz diyebiliriz bence. Şurada bir Andorra devleti kalmış. O hala aramızda. İlişkisi eğer bende kötüyse onu da alacağım. Yani bizim için bir sıkıntı olmaz. Orada bir üstünlük sağladı bizden İspanya. Bayağı bir hatta üstünlük sağladı ama biz hemen o üstünlüğü kapatabiliriz. Yani o derece bir şeyimiz var zaten bizim. Oo, kapatamadık. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bunları böyle gönder. Bu da buraya gitsin. Tamam. Evet, ordularımız hemen şuradan bir gitsin. Bakalım orayı alabilecek mi? Yani kaçmaya çalışacak mı? Tamam, kaçamadı. Ama denemiş. Kaçamamış. Tamam. Şöyle gönderelim hepsini bölüştürerek. Şu on altı bin de bölüştür. Şöyle gitsinler işte ya. Bir sıkıntı olmaz. Oo, oradaki ordulardan bir eser kalmamış yemin ediyorum ya. Hala da çıkarmalara karşı koyuyor. Orada bir üstünlük sağladı bizden hala şaşırtıcı bir şekilde. O zaman ben buradan bir, tak, bir tık daha ordu basıp oraya gönderirim. Şöyle basalım asker almadan alabildiğimiz kadar. Nüfusunu sömürelim onun. Şöyle gönder. Daha sonra ee, bu dokuz binliği buraya gönder. altı binlik de şuraya gitmesin. altı binlik nereye gitsin altı binlik? Ee, buraya gitsin. Buraya bir çıkarma yapıyor, yapacak İspanya. İspanyol devleti. Hemen oraya bir gönder. Bu İspanya neyle yönetiliyordu? Hemen ona da bakalım bir. Bir saniye. Bir tur daha yapalım. Bir bakalım yetecek mi? Bayağı bir orada olsun orada ya. Tamam, on bin yeter. Bakalım bu neyle yönetiliyormuş. Monarşiyle yönetiliyormuş. İmparatorluk gibi bir şey yani. Tamam. Başkentin orada bir üstünlük sağladı ya, diye derken ben yanlışlıkla tur geçtim abi. Evet, oraları alacak mecburi olarak. Yani bizi bayağı bir sıkıntıya soktu bu tur geçmeye yanlışlıkla.
Evet. Buraya hemen bir ordu gönder. Şöyle. Hatta bunu sil. Bu buraya gitmesin. Bunların hepsi oraya gitsin. Bu iki binlik de şöyle bir çıkarma yapsın oraya doğru. Yapabilirse artık. İspanya'ya çıkarma yapmak imkansız gibi bir şey abi. Buna da ilişki geliştirmeye tam gerek yokmuş. Ee, şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya gönderip ee, abi bu ordu pek bir şey yapamaz ya. Yani gidip de başkent alamayız bu, bu kadar orduyla. Tam o içimizde bayağı bir büyüdü abi ya. İspanya savaşı da uzun sürecek belli oldu. Tam üst tarafta biz zaten şeyimizi arttırdık. Şöyle bir gönderelim. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bu lan bu geriye değil pardon. Bu bir ne yapsın biliyor musunuz? Bu buraya gitsin. altı binlik böyle, hatta altı binlik de başkente gitsin. Daha sonra bu dokuz binlik şöyle buralarda bir ilerlemeye çalışsın. İlerleyebildiği kadar. Bu sekiz binlik de şöylelik bir kısmı gitsin oraya. Yardım amaçlı. Evet, iki binlik ordumuza geldi zaten. Dur bir saniye. O böyle bir bölelim biz bu orduyu bir. Buralarda pek şey yapamasınlar, yürüyemesinler, gidemesinler. Bu arada eksiye düşmüşüz, hemen şuralara bir artıya çevirelim. Hayda, eksiye düşmenin de zamanı mı ya? Kredi al şuradan. Bayağı bir, ooo, üç yüz bin mi aldık lan? Gayet güzel. üç yüz bin almamız bizim için bayağı güzel oldu. Şaşırtıcı da oldu biraz. Hemen asker almadan şuraya da biraz asker gönder. Daha sonra bu iki bini biraz şey yapalım ya. Şuralara gönderelim ki adam oraları alamasın. Evet, o oraları almaya çalışacağız ama biz onun oralardan alacağız. Gördüğünüz gibi iyi ki de burayı biz çıkarma atmışız. Bakalım alabilecek miyiz orayı? Büyük ihtimal alacağız zaten. İnşallah asker basmaz orada. Evet, oraların hepsini aldık. Tamam, şu anda arkada pek adamın ordusu kalmadı. Hemen bu iki binliği şöyle bir gönderelim. Ee, bu iki binlik böyle. Bunlar ilerlesin artık. İleriye doğru gitsin. Aynen şöyle bir hat oluştursunlar bunlar. Ee, bu binlik de buraya. Buradaki iki binlik de buraya gitsin diyelim. Şimdi bu on binlik ordu ilerletebiliriz bence. Bu iki binlik ordu bir, bir turluk bir kalsın. Evet, ilk turdan şey olduk. Ee, hemen geçtik. Şimdi ileriye bakalım. Bu, bu kadarlık ordu buraya gitsin. Bu dört binlik arkadan gelsin. Bu iki binliği şuraya gönder bence ya hepsini. Bence de en mantıklısı. Evet, arkadan gelen ordu zaten onları halledecek. Arkaya eğer çıkarmalarsa. Tabii ki de o da bizim ordumuzmuş zaten. Hemen bu on binliği buraya gönder. iki binliği şöyle. Daha sonra bu da böyle gitsin işte. Arkadan ordu kaldı mı? Yok, kalmamış. O zaman bunların hepsini şuraya doğru bir gönder. dokuz yüzlük, yedi yüz otuzluk falan hepsini bir gönderelim. Ee, evet, şu an hepsini şurada toplayabiliriz ve İspanya Savaşı çok kolay bir şekilde bitti. Ee, burada iki binlik ordu. Bunların hepsi bir çıkarma atsın şimdi bir. Ee, bu iki binlik de atsın. iki binlik de atsın oraya. Onun adalarını da aldıktan sonra İspanya'yı bitirmiş bulunuyoruz zaten. Evet, onların hepsi bir oraya çıkarma atmayı çalışsın bakalım atabilecek mi? Evet, attı. Hemen adalarını bir alalım kolay bir şekilde. Evet, adalarını aldık ve yüzde yüzlük bir savaş zaferi aldık tabii ki de. Oo, yüzde yüz değilmiş lan. Başka nerede toprağı var İspanya'nın?
İspanya'nın başka nerede toprağı var? Burası mı? Evet burası. Tamam, başka da yok herhalde. İki tane var. İkisi de, o biri şuradaymış. Hemen şuraya bir liman inşa et. Şuraya tamam. yirmi dokuz binimiz var zaten burada. Ee, şuna bir şuraya doğru bir çıkarma atsın. E, bu da bu denize bir çıksın. Hemen zaten oraları kolay bir şekilde aldık. E, adalarını da hemen bir alalım. Adalarına bir çıkarma atalım. Ve adalarını da aldık. Tamam, yüzde yüzlük bir savaş zaferi. Şimdi hepsini alabiliyor muyuz? Evet, hepsini aldık. Hepsini kolay bir şekilde aldık. Tüm yıldız puanımızı kullanarak. Şimdi hepsini bir şu ortak bölgede bir toplayalım. Hemen ordu biçimine bir geçelim. Tamam. Bunların hepsini bir toplayalım şurada. Evet, bu yedi binliği de topla. Bir saniye. Bunu da topla. Ee, bunu da toplayalım. Hepsini işte toplayalım abi. Teker teker söylememe gerçekten gerek yok. Bu arada siz de seriye like atmayı da unutmayın. Seriyi ben çok beğendim. Eğer size sevdiyseniz, eğer bakın bu bölüm çok fazla etkileşim almazsa final yaparım. Bildiğiniz üzere yaparım. kırk yedi binlik bir ordumuz varmış. Tamam. Bu orduyu bir başkentimize bir çekelim. Şöyle. Evet, ordumuz gidene kadar da zaten biz de oraların hepsini asimile ederiz. Kolay bir şekilde. Ee, tabii ki de diplomasi puanımız yeterse biraz sıkıntı olacak. Şöyle, bu arada Am- Amerika'dan şey aldık. Hakaret yedik. Amerika gözümüzü korkutmuyor. O bizden korkuyor şu anda bizim büyümemiz açısından. Bayağı bir korkuyor hem de. Tir tir, tir titriyor bizim ayaklarımızın altında. Nazi Almanya'sından o kadar korkuyorlar ki zaten yeni doğmuş bir devletsin abi sen. Bu kim? Sri Lanka. Hiç bakmaya bile gerek yok. Endonezya. Endonezya zaten beni seviyor. Bakalım daha da kalmış. Son bir tur bir eyalet kalmış. Hemen orayı da yaptık. Evet, şimdi asimile olmamış topraklarımız var. Onların hepsi tabii olsun. Bu kim? Asiler savaşa hazırlan. Abi hangi asiler bunlar? Allah Allah. Benim asilerim mi varmış lan? Ha. Bu savaşta asilerle. Hayır, oha, benim ittifakım mı varmış? Ne kadar garip. Benim ittifakım varmış. Vay be. Allah Allah, biz bunu hiç kullanmadık lan. Bu arada ben onu öldürürüm ha. Yani. Değil mi? Tamam, şimdi bu arada kaç... Evet, on iki dakika olmuş. Şimdi ne yapabiliriz biliyor musunuz? Bu kırk yedi binlik ordumuzla bir şuraya bir sefer düzenleyebiliriz. Ukrayna seferi düzenleyebiliriz. Şöyle yirmişer yirmişer orduyla yapabiliriz bence de. Bakalım, evet onları zaten yapmıştık. Hemen şuralara bir şöyle bir gönderelim. Bütün eyaletlerde ordu basalım. Şurada da o yedi bin çıktı lan, gayet iyi. Ondan sonra şurada o yedi bin ha, buralarda bayağı bir şey var lan. Tam gayet güzel. Evet, buralarda full bastık zaten. Burada bir yirmi bin olsun. Şöyle şöyle yirmi beş bin olur herhalde. Şuraya da bir bakalım. Ee, burada yirmi bin olmaz. yirmi beş bin bile olmaz. on beş bin oldu, evet. Hemen biraz daha orada basalım burada. Zaten Ukrayna savaşı da başlamış. Şöyle Romanya ve Ukrayna savaşı. Tamam.
Bizim için iyi bir şey oldu aslında o. Ukrayna tabii ki de onu alacaktır. Ama bizim için gayet güzel, mantıklı bir savaş olacak. Şimdi buraların hepsini bir gönderelim. Zaten Ukrayna oraları alsa da almasa da ben her türlü yenebilecek güçteydim ben bu ikisini. Evet, şuraların hepsini ben alıyorum. Ee, şuraları da alıyorum Romanya izin verirsen. İzin vermene gerek yok zaten. Senden izin almama da gerek yok. Hemen şuradan ben senin önünü kesmek istiyorum. Romanya daha fazla ilerlemeni istemiyorum. Eğer ilerlersen zaten gözüme girersin. Seni pardon gözümden çıkarsın Romanya. Zaten senin savaşına yakında gelir, merak etme. Korkmana gerek yok. Seninle de savaşmam lazım zaten. Evet. Azar bir top, az bir toprağımız kaldı. Hemen bu orduları da bir gönderelim. Evet. Şu anda mağlup olma durumumuz sıfır. Sıfır harbi diyorum. Sıfır, hiç mağlup olma ihtimali bile yok. Belki de vardır, bilemiyorum. Evet, üç binlik ordu büyük ihtimal orada mağlup olabilir. Evet, olmadı. Gayet. Oha, bir Romanya ilerliyor. Dur. Romanya bak gözüme girme. Ay gözümden çıkma istiyorsan. Düşer, düşersin bak gözümden. Daha fazla ilerlersen net sana savaşı açarım bak ileride. Buradan herhalde ilerleyemezsin sen ha. İlerlersen zaten. Abi sen ne kadar Romanya. Bunu sen istedin Romanya. Hazır oralar şeyken ben oraları senden alacağım Romanya. Şöyle yapıyorum ben. Evet tamam. Gelin şimdi dur. Şuraya şöyle ordu dizeceğim ben. Bir saniye. Şöyle. Hepsi bir gitsin. Buralardan full ordu basacağım. Burada da bayağı bir basılıyor sanırım. Evet basılıyormuş. Şöyle bir basalım. Almanya savaşta yapmadık demezsin artık Romanya. Evet, bu ordularımızda hepsi şuraya bir liman kuralım. Ee, bu ordularımız da buraya doğru bir gitsin. Ee, bu yirmi yedi binliğin hepsini bir şuraya bir gönder. Hepsini değil de yarısını falan. Burada da birkaç toprak kalsın. Evet, bu da zaten bunu barış yapmış. Tamam. Gayet güzel. Hemen Romanya'ya da bir savaş açalım. Romanya'yla da bir Ukrayna'dan aldığı toprakları alalım bir ondan. Şöyle hepsini gönder. Bu beş binliği de gönderme oraya. Şuraya gönder. Bakalım o orayı almaya cüret edebilecek mi? seksen bin mi? Kötü bir durumdayız şu an. Artı sekizde olduğumuza bakmayın. Bayağı kötü durumdayız. Ama sen hala bizden alıc-, toprak alacak kadar güçlü bir devlet değilsin. Şey. Ee, tamam ben orayı sana bırakıyorum. Hatta bırakmıyorum. Şöyle bir şey. Şimdi o burayı alacaktır. Ya Ukrayna'ya verecektir o şimdi orayı burayı. Burayı oraya. <laughs> Konuşamadım. Tamam, buradaki orada burada kalsın be. Ee, bu orduların hepsini bir gönder. Lan Allah'tan orada kalsın dedik değil mi? Sana, de, sana demiyorum oğlum. Tamam, hemen orduların hepsi bir gitsin, ilerlesin. Şöyle. Buraya bir de buraya bir gönderelim ordu. Oğlum versene o toprağı Ukrayna'ya bak. İlla benim barış yapmamı bekliyorsun değil mi? Hah, verdi. Tamam, hemen burayı da al.
Şöyle son nerede kaç tane top, bir tane toprağı kalmış. Orayı da aldıktan sonra zaten savaş bitiyor. Tamam. Gayet güzel, hepsini alabiliyor muyuz? Evet, hepsini alabiliyoruz. Mükemmel. S- Ama şeyimiz biraz kötü durabilir. Yani eyalet biçimimiz. Bu arada Ruslar biriyle savaştı ama garip. Evet, bu orduların hepsini bir gönderelim şuraya. Şöyle. Bu on bir binliği de bir gönderelim şuraya doğru. Evet, şöyle bir gitsinler hepsi. Bakalım bir asimile olmuş topraklarımıza bakacağız. Hemen bu arada da bir dışarıya bir çıksın da öyle bakalım. Bunu da buraya. Bu otuz yedi binliği ters etmeyelim abi boşu boşuna. Bunların hepsini burada toplayalım. Hemen ordumuz gidene kadar oraları asimile etmek istemiyorum ben. Toprağımıza bakalım. Gayet güzel. Mükemmel. İstiyorsanız final yapayım. Final yapmamı istiyorsanız da söyleyin. Belki Filistin de, Filistin devletiyle de oynayabiliriz ya da Osmanlı. Fark etmez. Kaç dakika? Evet, on yedi dakika olmuş. Gayet iyi bir dakika bence. Tam videoyu bitirmelik dakika. Evet, bakalım lan dur. Kaç şey kalmış eyalet? Olmamış. yirmi üç tane kalmış. Lan dur, yanlışlıkla tur geçtim. Tam zaten bol bol paramız var. Lan bizim üç milyona ne oldu? Ne ara bitti lan, garip. Bu arada hala şeylere veriyoruz. Mallara falan veriyoruz. Onu çekmeyi unutmuşum. O yüzden biraz paramız azaldı gördüğünüz gibi. Şöyle araştırmaya biraz daha versen ya. Şöyle araştırmaya ver. Biraz da buna. Şöyle verelim. seksen iki binliği bir şöyle gönder. Evet, oraya doğru gidiyor. Bizim başkent bayağı bir uzakta kaldı ya. Değil mi? Bence de. Şimdi bakalım. Oo, Türkiye Suudi Arabistan'ı, pardon, Suudi Arabistan Türkiye'ye yemiş. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu serinin final olmasını istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize